Herkese merhaba Cambridge'den. Bahçemizden topladıklarımız bugün. Size bunları göstereceğim. Bu bizde çalı fasulyesi deniyor. Genelde yanlarındaki kılçıklar alınıyor. Özel bir aleti var. Bunu biz genelde etli ya da zeytinyağlı yapıyoruz. Tadı çok güzel. Genelde benim düdüklüde pişiriyoruz bunu. Çok da çabuk oluyor. 10 dakikada yemeğimiz hazır. Bunu fazlasını freezer'e de atabiliyoruz. İlk önce bir haşlamanız gerekiyor çok çabuk. Ondan sonra freezer'e atmanız gerekiyor. Bunlar eriklerimiz çok güzel. Ufak bir ağacımız var burada. Ağacımız oldukça fazla verdi, bu bizim ufak ağacımız. Ondan oldukça topladık. Şimdiden freezer'a atmaya başladım. Freezer'ımızdaki bir kompartment tamamıyla doldu. Erik olacak orada. Artı erik, elma ve armutu ben kış için hazırlıyorum. Yine freezer'a atıyorum. Onunla birlikte komposto yapıyorum. Bu da bizim herhalde zannediyorum Türkçe'de kabak deniyor. Burada squash deniyor. Bu da squash'ın bir diğer örneği. Şimdi size ben bahçeyi göstereceğim. Nasıl her şeyi yetiştirdiğimizi. Öncelikle her şeyi, mutfakta kullandığımız her şeyi biz burada biriktiriyoruz. Çay, işte sebze, yani etin haricindeki her şeyi burada biriktiriyoruz. Bahçemizin en sonunda green bin'le bunların hepsini atıyoruz. Oradan gübre olarak ilkbaharda ben seraya ve bahçeye onları yayıyorum. Çok güzel natürel bir gübre oluyor ve artı nereden geldiğini de biliyoruz tamamıyla. Bunlar armutlarımız henüz hazır değil. Bunları da bir kısmını toplayıp freezer'a atacağım komposto için. Yiyebildiğimiz kadar yiyeceğiz. Elmayı topladık şimdi. Bir tane tokat yaprağı getirdim Türkiye'den. İki tane var. Biraz burayı fena olmadı. Yani bir senelik şu anda. Bayağı bir konservesini de yaptım. Şimdi size ben serayı göstereyim. Seramızda üzümlerimiz var. 7 yaşında bu üzüm. Eşimin dedesi 99 yaşında, geçen sene kaybettik. Onun üzümüydü bu bize verdiği. 7 senedir burada büyüyor. İlk defa bu kadar üzüm verdi bize. Tabii dedemizi hatırlıyoruz baktıkça. Bayağı oldu. Siyah üzüm bu. Siyahlaşacak. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Serayı da çok sevdi. Seramızda patlıcan yetiştirdim bugün. Pardon, bu sene. Birkaç tane daha var ama bu birazcık yavaş bu sene. Geç kaldım zannediyorum. Salatalıklarımız gayet iyi. 3 çeşit salatalığımız var. Benim oğlum Altan Beyli çok seviyor salatalıkları. Sevdiğimiz genelde meyveleri yetiştirmeye çalışıyoruz. Artı yeni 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 bitkileri yetiştirmeyi de seviyoruz. Sürpriz oluyor bizim için. Mesela bu İspanya'da yediğimiz domates. Onun çekirdeklerini getirdik buraya. Ondan yetiştirdik bunu. Bunu 3-4 senedir yetiştiriyoruz. Ve çok memnunuz. Melemende çok güzel oluyor. Sosları çok güzel oluyor. Konservesini ve o direkt frizere de atabiliyorsunuz. Hemen yemeklere katabiliyorsunuz. Bu ilk defa bu sene yetiştirdiğim kavun içi cherry tomato. Birazcık şey brunchy. Burada biraz daha var ama bunda birazcık şöyle seyrek seyrek domatesleri biraz. Tabii ki variety olması, yani değişik domateslerin, değişik bitkilerin olması çok daha iyi, deniyoruz. Mesela önümüzdeki sene başka bir tane daha deneyebilirim ve sevdiklerimizi genelde yetiştiriyoruz. Bu zannediyorum pazı diyoruz Türkçe'de. Tam olarak bilmiyorum. Burada chard deniyor. Turşular, turşu da yemek de yapılabiliyor. Ondan sonra başka neyimiz var? Burada Charleston biberimiz var. Bu da Türkiye'den. Burada çililerimiz var. Bunlar orta acılıklarda. 3-4 çeşit değişik biberimiz var burada. Burada da bir tane var. Bunlar kırmızı olana kadar bekleyeceğiz. Ondan sonra kurutabilirim, freezer'a atabilirim, sos yapabilirim yine. Yemekler için kullanacağız bunu kışın. Burada bizim ev, burası çok güzel bir bakım alanı da olabiliyor. Çünkü çok fazla sıcak soğuk olmuyor. Ev şeylerini burada yetiştirebiliyorsunuz ya da kaktüsleri serada başlatıp bahçeye de alabiliyorsunuz. Hem yağmuru da kontrol ediyor. Çok fazla suyu kontrol ediyoruz, burada gelmiyor. Burada bizim maydanozlarımız var. Burada çileklerimizin artık zamanı geçti. Burada domatesler var. Çilek oldukça fazla yedik. Burayı birazcık daha düzeltmem gerekiyor. Biraz dağınık gözüküyor ama bu sene çok fazla maydanozum var. Maydanoz mevsimi. Burası da babamın yaptığı bir kutu. Bu kutunun içinde işte lamb lettuce deniyor. Semizotu, nane, kekik, kekiğin diğer bir türü burada var. Yine maydanoz var burada. Şuradaki top top gördüğünüz şeyler yine dedemizin bahçesinden aldığımız pırasalar. En son pırasaları tohuma bıraktık. Onları da onun anısına burada yine yetiştireceğiz. Onun fasulyeleri gibi burada. 3-4 tane aldığımız şey var dededen. Çünkü çok sevdik, seviyorduk ve çok iyi bir bahçeciydi. Bunları onun anısına yetiştiriyoruz ve de severek yiyoruz. Burada da benim Sivas'tan getirdiğim bir fasulye var. Şurada. Sanki böyle biraz Ayşe Kadın'ı andırıyor.
Bir de alt şey cüce gibi olan, yani cüce dedikleri bir şey var ama onları topladım artık. Bundan da turşu yapılıyormuş, sarı fasulyeler. Bunları ilk defa yetiştiriyorum Sivas'tan. Yalnız çok fazla yaprağı gitti. Belki buraya pek uygun değil, bilmiyorum. Denedik bu sene. Fasulyeleri biraz seyrek. İngiliz çalı fasulyesine göre. Ama güzel bir deneme. Yine de değişik bir şeyleri denemek çok güzel. Sivas duydum ki bazıları yapraklardan da dolma yapıyor. Bu gerçekten güzel olabilir. Belki deneyebilirim. Ondan sonra işte bakalım başka nelerimiz var. Burada zeytin ağacımız var. Onu bugün budadım birazcık. Şöyle minicik bir ağaçtı getirdiğimde. Birkaç tane zeytin verdi bize geçen sene ama bu sene pek bir zeytinimiz gözükmüyor. Benden bu kadar bugünlük Cambridge'den. Bahçecilik çok güzel ve çocuklar da yardım etmesi çok güzel. Nereden hangi meyvenin, sebzenin geldiğini görüp nasıl yetiştirildiğini anlamaları da çok güzel. Benden şimdilik bu kadar. Çok teşekkürler dinlediğiniz için. İyi günler diliyorum.